Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in yepyeni bir videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Abandoned Bunker'a arkadaşlar yeni bir fan yapımı korku oyunu bulduk. Arkadaşlar dedim bir video çekelim dedim. 2 gündür ben çekmiyorum. Arkadaşlar bir işlerimiz falan da vardı. Kusura bakmayın. Yani o yüzden geciktim. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim bir yukarı. Hadi. Tamam. Açıldı kapı. Bir tane daha kapımız var. Onu da açacağız. Arkadaşlar buradan kaçmaya çalışacağız. Yani sığınaktan kaçmaya çalışacağız. Dedemizin sığınağı. Dede gitmiş kendine sığınak yaptırmış. Maşallah parayı nereden bulduysa. Hemen gidelim bir. Diğer kapı nerede? Burası mı? Yok burası değil ya. Şimdi ben buluruz ya, sıkıntı yok. Bir de arkadaşlar karanlık önümüz az zor görüyorum. Aa bir tane bulduk, süper. Burası hangi yer acaba? Aşağı kata mı iniyoruz? O merdivenlerden. Hadi açıl reis hadi. Aa vallahi merdivenlerdenmiş. Oo atladık. Tamam. Nerede lan bu şalter? Aha burada. Oo süper. Tamam hemen geri gidelim. Arkadaşlar. Vallahi en sevdiğim yer burası. Zıplıyorsun ya. O sırada aşağı düşmüşsündür. Biz düşmeyiz kardeş.
Bu diğer kapı nerede lan? Onun yeri nerede? Buradan gidelim bakayım, belki buradadır. Burada mı? Burada. Tamam. Evet, diğer kapıyı da bulduk. <clears throat> Burası hangi yer? Ama anlaşılır. Tamam, anladım, bu odaların olduğu yer. Bizim tornavida nerede tornavida? Tornavida. Neredesin? Tornavida. Sabah saat 8 video çekiyoruz ya. Vallahi ben dün akşam baktığımdan sonra kanalımızın durumuna. Abonemiz 130'du. Görüntüleme, toplam görüntüleme yani 53 bindi. Saat kaçtı lan? Saat 730 saat mi ne? Yani bayağı iyi gidiyoruz. Yani şu an benim bir para şeyini açmak için yani video zaten yok ki, onu hallettik. Bir de ne vardı lan? Video okey de. He, 3000 saat lazım bize. 3000 saat. Sıkıntı yok ya, saatler yaparız zaten. Benim videolarım full izliyorlar. Lan bu tornavida nerede lan? Lan tornavida. Şaka maka nerede lan bu tornavida ya, lazım. Herhangi bir eşya da olabilir. Aa, buldum, oo süper. Lan Minecraft'tan yatağa benzemiyor mu lan o?
Şimdi arkadaşlar bizim kapıyı açmamız lazım. Bu kilitli kapılar yani. Tornavidayla. Bari picklock falan verseydin lan. Ya nerede lan bu ananı avradın arma. Lan kötü oyun arkadaş ya, bu ne lan? 50'den fazla oda var amına koyayım. Aa, bulduk vallahi. 50'den fazla oda var ya. Öf, yeter lan. Oo dede, monitöre bak. Dede ne yaptın dede? Monitörü mü aldın lan? Granny'le beraber oyun oynuyorsunuzdur inşallah. Tamam arkadaşlar, bir gidelim. Bizim burada işimiz biter galiba. Bitti herhalde. Bura nere lan? Bakayım. He, tamam anladım. Tamam anladım. Arkadaşlar oyun okul falan nasıl gidiyor? Yorumları bir yazın bakayım. Kaçıncı sınıfa geçtiniz? Okullarda başladı mı? Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Okul dersler falan nasıl, bir yazın bakayım yorumlara. Nerede lan bu? Ha, tamam yeri bulduk, okey tamam, karıştırmadık. Şu an bakalım şuradan. Bizim burada işimiz biter değil mi? Bitti herhalde. Ha, bitti bitti sayılır ha. Tamam bitti bitti. Şu an kapı açıldı diye biliyorum. Oraya gideceğiz galiba. Arkadaşlar var ya, 2 gündür neden video tamamen açıklayayım. Çeyiz vardı. Saat gece 12'ye kadar sen ayakta dur. Yatmışım zaten sabah bir yorgunum. Yarın da şey var, gına var. Onda da sabahtan gece 12'ye kadar ayakta dur. Vallahi dedim bugün de düğün var. Dedim sabah çekeyim dedim. Bari. Yani o yüzden dedim arkadaşlar, kusura bakmayın, çok özür dilerim.
Şimdi var ya, tamam. Hemen şey yapalım. Kapıya bakalım bir. Şimdi arkadaşlar hemen kapıya bakalım bir açılmış mı diye. Herhalde kapı açılıyordu ya. Neyse önümüze gelen kapıyı açarız, sıkıntı yok. Baba. Bizim devam edelim aynen. Dümdüz. Sağ yapalım. Bir daha sağa. Tamam süper. Gidiyoruz. Lan bu ne lan, hiçbir şey mi yok amına koyayım? Allah Allah. Burası nere? Kapı çıkar ya. Bence çıkar bence bir tane. Kapı daha. Bence çıkar. Aa kapı. Yo. Biz buraya baktık ki. Lan nerede lan bu kapının yeri arkadaş? Üf. Labirent gibi amına koyayım. En sevmedim bak. En sevmedim tip arkadaş bu oyun ya. Uf. Aynı şey gibi Granny Backrooms gibi. En azından onda bir yani kolay kolay kaçıyordu da. Bu ne lan? Bir saat bir yerde yok. Vallahi gene iyi bulduk ha. Size diyeyim. Burada şey vardı değil mi? Biz o şalterlerden çubukları açtık. Oo, aşamalı köprü. Vallahi ne şey nerede ya? Şu an herhangi bir şey arıyorum da illa vardır lan. Şu an herhangi bir şey arıyorum. Ama kesin vardı. Aha. Şalter. Tamam. Hemen bir atlayalım karşıya. Oo, piş. Oo, piş. Piş. Vallahi ben var ya atlıyorum ha. Zaten sen baksana aralarında boşluk var. Aşağı düşersek gitti. Boku yedik.
Bizim çıkış kapısı nerede? Tamam. Acaba bizim geldiğimiz kapının yanındaki kapı mı açıldı lan? Açılmış olabilir ha. Değil mi? Bu ne? Bu hangi? Bu şeydeki değil miydi lan? Bu da eğilerek gittiğimiz yer. Orası mı açıldı? He bakalım. Yo. Arkadaşlar pardon esnem de. Ha tamam burasıymış tamam. Lan ben de diyorum. Neyse gidelim. Let's go. Ben de çoktan kalpte aksesuar. Hadi be ya. 2 metre Allah'ım. 10 metre. Ya ben bu tip oyunları hiç sevmem ya. Uf, vallahi iyi diyeyim. Vay sen monitör mü aldın lan? Lan sen monitör mü aldın lan? Lan sen bilgisayar mı aldın lan? Bilgisayar aldık. Bilgisayar da 10 yıllık ha. Bizim eski ortaokuldayken kullandığımız bilgisayarlar. Ay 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 ay. Ah. Saat kaç oldu lan bakayım hele. Saat daha 8 olmamış amına koyayım lan. Ben de saat 8 zannediyorum. Ne bileyim bakmadım ki hiç. Saat kaç? Bakayım saat 7:43. Üf. Neyse sıkıntı yok tamam gidelim. Herhalde kapı açıldı lan. Değil mi? Açıldı ya. Açılmıştır açılmıştır. Hemen gidelim. Nerede bu kapı? Kapı neredesin? Kapı. Aa o süper tamam kaçtık kaçtık kaç. Kaçtık oğlum kaçtık kaçtık. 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 Hemen gidelim.
Lan oğlum bunu niye bu kadar uzatıyorsun abi? Temelden koyamıyor musun o zaman koyayım ya? Temelden olduğunu biliyor musun? Neden bu kadar arasında yol var? Bir tane daha kapı. Hasbinallah. Kafayı yiyeceğim ha. Aa. Evet arkadaşlar, bir sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Ben bir izleyelim. Oha oha. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.